Arzu hadi sen de şu bagajı boşalt, oldu mu?
Ha, emin misin? Ben bu sorumluluğu tek başıma alabilir miyim sence?
Bu pastanın kreması biraz ağır olmamış mı?
Sen orada ne yapıyorsun?
Kaçıyorum. Aynen senin söylediğin gibi. Ay. Ay, yalnız arabayı kim kullanıyorsa ayıptır söylemesi, ona ehliyet verenin. Ya fren öyle hızlı basılır mı? Aniden fırlayınca kaseyi kırdım.
Kaseyi mi kırdın?
Evet, bak. Fakat hakkını vermek lazım. Beni kaçırmak için yaptığı plan harikaydı.
Plan mı? Ne planı? Ya ben onu sana dalga geçmek için söyledim.
Gerçekten. Ay ben de ne enayiymişim. Sazan gibi atlayıverdim, iyi mi?
Arzu!
Ne oldu?
Oh! Parmağım! Parmağım!
Ne oldu?
Sen niye geldin?
Şu bagajdaki eşyaları boşaltmana yardım edeyim dedim.
Hı.
Ay ne oluyor?
Ne yani? Ben para hesabından anlamam, paraya sahip çıkamam, ben bagajı tek başıma boşaltamam. Sırada ne var abla? Sırada ne var? Ben burnumu dirseğime değdiremez miyim?
Ya.
Hayır, aslında yaparım ama üzerimde psikolojik baskı var, o yüzden yapamıyorum.
Tabii tabii.
Hayır abla, bagajı ben tek başıma boşaltırım.
Orada ne kırdıysan senin payından düşeceğim. Arabayı kilitlemeyi unutma.
Ay gözünü seveyim. Çıkayım artık şuradan. Ay başım dönmeye başladı. Sizin benzin deposunda kaçak var galiba.
Yapma ya, emin misin? Bir kibrit çak bakayım. Gel buraya, otur oturduğun yerde. Yaşlılar yurduna geri döneceğiz.
Ay yapma gözünü seveyim. Beni bu gece idare et. Yarın sabah bir ablamı göreyim. Barışayım. Kucaklaşayım, öpüşeyim. Sonra götür.
Ben seni bütün gece idare edemem. Tam da ablama ne kadar güvenilir ve sorumluluk sahibi bir insan olduğumu kanıtlamaya çalışırken.
Onun için mi çantasından çeki çaldın?
O başka.
Samahat'la benim kavgam da böyle başlamıştı. Şimdi belki de benim onu aslında ne kadar çok sevdiğimi bilemeden ölecek.
Ay bu kadar kötümser olma Meloş. Belki sen ondan daha önce ölürsün.
Ha, hoş geldin hayatım.
Merhaba hayatım.
Nasıl geçti doğum günü partisi?
Vallahi <laughs> kendimle övünmeyi pek sevmem Faruk biliyorsun ama... İçlerinden birisi İsmet İnönü'nün 25. yaş günü partisinden bile daha iyiydi dedi.
Bu arada Hayri Bey aradı bankadan ve telefon numarasını bıraktı.
Bu bizim iş yeri kredisiyle ilgili. Nasıl bir ses tonuyla bıraktı? Yani kardeşinizle kurduğunuz iş yerinin daha verimli çalışabilmesi için endüstriyel bir mutfak kurabileceğiniz bir iş yeri kiralamak amacıyla yaptığınız iş yeri kredisi başvurunuzu onaylıyoruz gibi bir ses tonuyla mı, yoksa ya sizin neyinize endüstriyel mutfak, oturun evinizde kendiniz pişirin işte neyinize yetmiyor gibi bir ses tonuyla mı?
Sadece telefon numarasını bıraktı.
Timuçin nereden çıktı o?
Dikkatli izleyemedin galiba. Çorabımın içinden.
Peki oraya nasıl girdi?
Mehmet'le bakkaldaydık. O bakkal amcayı oyalarken ben aşırtma bir vuruşla çorabımın içine yerleştiriverdim.
Aşırdın yani.
Buna resmen hırsızlık denir.
Yapma ya. Demek ki ne yapacağız? Resmi makamları iletmeyeceğiz.
Görürsün sen. Seni babama söyleyeceğim.
Adımı duyar gibi oldum. Hayrola? Nedir o babana söyleyeceğin şey?
Ay babalar gününde yapacağımız sürprizi. Hani şu eğer Yeşim sana şimdi söylerse tamamen tadı kaçacak olan.
Babalar günü mü? Ya çocuklar, babalar gününe daha aylar var.
İşte bu son dakikacı zihniyet yüzünden sana her sene kravat alıyoruz baba. Hiç bize oturup aylar öncesinden plan yapmamıza izin vermiyorsun yani.
Öyle mi? İyi. O zaman buyurun. Bol bol plan yapın. Oh, çikolata ha? Hem de en sevdiğim cinsten.